Bahar, sadece birkaç kapı ötende gözümü kırpmadan sabaha kadar oturdum. Düşündüm, ağladım, isyan ettim. Neden dedim kendi kendime? Neden? Haklısın, gittim. Gittim ve oğlumu seni burada yalnız bıraktım. Bencildim. Sonra birden çıkıp geldim. Geldiğimde hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyordum. Ama birbirimize olan aşkımızdan emindim. Her şey eskisi gibi olabilirdi. Ama gördüm Bahar. Şimdi aramızda aşılmaz duvarlar, açılmaz kapılar var. Buna dayanmak çok zor. Hepsi benim suçum biliyorum. Şu anda ne yaşıyorsak ben sebep oldum. Kimseye kızmaya, isyan etmeye hakkım yok. Hele de sana. Gelip kapında bağırıp çağırmaya, seni ağlatmaya, hayatını zehir etmeye hakkım yok. Şimdiye kadar sana ve oğluma yaşattığım her kötü an için binlerce özür dilerim. Bencilce mutluluğu ararken seni ne kadar mutsuz ettiğimi görmek kahrediyor beni. Uğrunda ölebilirim Bahar. Ama seni mutlu edemeyeceksen bir anlamı yok. Sen haklısın ve nasıl mutlu olacaksan öyle yapmalısın. Seni seviyorum. Gökhan.
Bir şeyler atıştıralım. Sonra avukatla randevumuz var. Bu işlerdeki en iyi isim diyorlar.
Tamam.
Bize yardım edecek. Sen bana güven karıcığım. Bakarsın mahkemelerde sürünmemize bile gerek kalmaz.
Nihan Hanım.
Efendim.
Misafirleriniz var, lobide sizi bekliyorlar.
Oğlum.
Çok sevdim Gümüş'ü.
Yavrum. Mehmet canım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Gümüş.
Bana mı seslendin oğlum?
Evet anne, sana seslendim. Nerede Mehmetcan?
Ne bileyim oğlum, kalkmış evi geziyordur belki, sabahları erkenci olur çocuklar.
Ya anne nereye geçsin? Burası Luna Park mı? Anne nerede bu çocuk? Oğlum nerede?
Eşinizin durumunu soracaksanız daha yolun başındayız.
Doktor bey, ben karımı görmek istiyorum. Sizden izin almak için geldim aslında. Ben dün ziyaret saatinde geldim ama hemşire hanım onu görmeme izin vermedi. Siz izin vermiyormuşsunuz.
Evet, ben izin vermiyorum. Karınızın bir süre daha dinlenmeye ihtiyacı var. Henüz kimseyle görüşmeye hazır değil.
Peki ne zaman görebilirim?
Bu karınıza bağlı. Tedavimize cevap vermeye başladığı an sizinle görüştürebilirim. Ama dediğim gibi henüz hazır değil. Orhan Bey, bakın karınız çok ağır bir depresyon geçiriyor. Ve dış dünyaya kendini tamamen kapatmış durumda. Biraz bize zaman verin ve güvenin. Karınızın iyiliği için.
Peki uzaktan da olsa göremem mi? Konuşmadan, öyle uzaktan baksam da yeter.
Şu anda bahçede hava alıyor olmalı. Uzaktan görebilirsiniz. Ama lütfen yanına gitmeyin.
Hı hı.
Berk! Benden kaçamazsın, konuşmamız gerek.
Seher!
Dur oğlum, ortalığı velveleye verme.
Seher! Anne nasıl vermeyeyim? Yine bir şeyler dönüyor. Seher!
Buyurun Mehmet Bey.
Mehmetcan'ı gördün mü? Evde hiçbir yerde yok.
Sabah erkenden Gümüş Hanım'la çıktılar.
Gümüşle mi?
İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Giderken bir şey dedi mi?
Evet, bir iki saate dönerim demişti.
Nereye gittiler ki?
Nereye olacak? Tabii ki Nihan'a.
Ne yapacaksın peki oğlum?
Ben her fırsatta gelip seni göreceğim. Babanla Gümüş teyzeni hiç üzme, tamam mı benim aslan oğlum? Beraber oynadığımız bütün oyunları babanla da oynarsın. Sana en sevdiğin arabanı da getiririm.
Affedersiniz.
Canım oğlum.
Efendim Mehmet.
Neredesin sen Gümüş?
Ben Mehmetcan'ın annesini görmeye geldim.
Gümüş nasıl böyle rahat söylüyorsun?
Mehmet yalan söylememi tercih ederdin.
Hayır, bana sormadan böyle bir şey yapmamanı tercih ederdim.
Mehmetciğim sana sordum. Sen de onları görüştürmeyeceğini söyledin. Nihan da Mehmetcan da dayanamazdı bunu, anlamıyor musun?
Gümüş, Mehmetcan benim çocuğum. Onun hakkında bana sormadan karar alamazsın. Bana sormadan oğlumu bu evden dışarı çıkartamazsın, anlıyor musun?
Tamam Mehmet. Bir daha kucağıma alırken bile sana sorarım. Oldu mu?
Gümüş, ben onu demek istemedim.
Tamam canım tamam, ben senin ne demek istediğini çok iyi anladım. Sağ ol.
Allah kahretsin. Ah Gümüş, ah!
Ne oluyor oğlum?
Bir anlasam anne, bir anlasam.